Sevgili seyirciler, iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılı için bir defter bir kalem dedik. Karadeniz'den başlayacağız. Bütün Anadolu ve Güneydoğu. Bugün çocuklarımızın çamaşırlarını hazırlıyoruz hep beraber. Tabii çok sıcak terledik ama mutluyuz. Ee, İnşallah bakalım hangi çocuğumuza gidecek, hangi çocuğumuz sevinecek. Onun için de çok heyecanlıyız. Bütün gönderen, bütün destek olan, bir çocuk da benden diyen bütün kardeşlerime, bütün canlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu heyecanı biz hep beraber sonra ekranlarda da nasıl dağıttığımızı yaşayacağız.
Sevgili seyirciler, zaman zaman dost eline gönül veren, gerçekten dost eline kardeş olan, bizi televizyondan izleyip bize destek olmak isteyen çok güzel kardeşlerim oldu. Bugün de onlardan birini ziyarete geldik. Özfa Tekstil Faruk Bey bizi televizyondan seyredip aradı. Ablacığım çok duygulandım. Ben de gömlek yapıyorum. Size hangi konuda destek olabilirim dedi. Ve biz de bugün tabii ki gömlek dedik. Okul gömleğine çok ihtiyacımız vardı. Bugün Faruk kardeşime hem ziyarete geldik hem de bize hazırlanmış olan eşyalarımızı alacağız. Ama önce biraz Faruk kardeşimizi tanıyalım. Yüreğine sağlık diyorum.
Teşekkürler.
Böyle bir şeye nasıl karar verdiniz?
Ee, sizin geçen iki hafta önceki Su T V'deki programınızı ben izledim.
Evet.
Ee, orada çok etkilendim. Ee, bu yaptıklarınız gerçekten hoş, güzel şeyler. Onun için bir katkıda biz de bulunalım dedik. Size yardımcı olalım, çocuklarımız okusun.
Sağ olun.
Ee, bundan sonra da bu tür etkinliklerinizde yanınızda olacağız, destek vereceğiz.
Buna inanıyorum.
Ee, yani elimize ne gelirse yapacağız onu.
Sağ olun. Tabii ki çok genç Faruk kardeşim. Gençlerin bu kadar duyarlı olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Kaç tane okul gömleği bağışlıyorsunuz bize?
Ee, biz size yedi yüz adet e, okul gömleği hazırlattırdık.
Evet.
Onun dışında bir de yedi yüz adet kız çocuklarına iç çamaşırı, yedi yüz adet de e, erkek çocuklarına iç çamaşırı.
Hay Allah razı olsun. Çamaşır.
Onlar tabii kendi imalatımız değil. Biz onları başka yerden aldık.
Sağ olun. Çamaşır bizim için çok önemli.
Evet.
Çünkü gerçekten çocukların altında çamaşırları yok. Birer takım biz koysak da kafi gelmiyor. Yani çok değiştirilmesi gereken bir şey.
Evet.
Vallahi biriniz bin olsun diyorum. Ee, Faruk kardeşim de gömlek yapıyor. Gömleğimizin markası neydi?
E, Cem Garden e, markamız var. Carlo Panozzi markamız var.
Evet.
İki markayla biz şu anda e, faaliyetteyiz.
Yurt dışı ve iç piyasa mı?
E, tamamen yurt dışı. Yok.
Yurt dışı.
Yurt dışı çalışmalarımız tamamen.
Vallahi biriniz bin olsun. O yurt dışındaki bütün işler size gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz ki o çocuklarımızın okuması için bir adım değil birkaç adım attınız.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık.
Size de çok teşekkürler. Çünkü yaptığınız gerçekten güzel bir şey. Ee, biz de yani destekleyeceğiz bu konuda sizi her zaman.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, inşallah Faruk kardeşim, belki de oğlumun yaşında, oğlum diyeyim, bize bu kadar güzel bir destek verdi. Bu genç yaşında. Evet, sanayicilerimiz, iş adamlarımız örnek olsunlar istiyorum. Ee, ekrana çıkmak istemedi ama bu örnekler olmadan da olmuyor. Onun için böyle güzel yürekli insanların yanımda olduğunu, hem sizlere benim yanımda olduğunu ben hissediyorum, biliyorum ama sizlerle de paylaşmak istedim.
E, biri bin olsun diyorum, yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Allah sizin de yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Sizlere uzun ömür versin.
Sağ olun. Hep beraber.
Ki sizleri her zaman bu güzel şeylerle görelim size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, şu anda da çamaşırlarımızın hazırlandığı bölümdeyiz. Sağ olsun kardeşlerim burada haldır haldır paket yapıyorlar. Biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet, Sivas Kangalıyım.
Evet. Hadi bakalım.
Ee, cumartesi günleri bugün tatil günlerimiz olduğu için bugün Dosteli için çalışıyoruz.
Kangalı. Tatil olduğu halde yüreğinize sağlık.
Evet, tatil olduğu halde Dosteli'de çalışıyoruz bugün Dosteli için yardım.
Çok teşekkür ederim. Evet. Bugün dostlarının paketlerini hazırlamak için tatil oldukları halde bizler için çalışıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Gerçekten biriniz bin olsun diyorum. Şimdi bakalım gömleklerimiz nasıl hazırlanıyor. Gömleklerimiz mavi ve beyaz hazırlattık. Bazı okullar mavi, bazı okullar beyaz. Bunlar ortaokul ve lise öğrencilerimiz için. Çok güzel olmuş Faruk Bey. Vallahi elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Kim bilir ne kadar sevinecekler. İnşallah onları da seyredeceksiniz.
Evet.
Evet, herkes haldır haldır çalışıyor şu anda.
Buna şöyle herkese bükecek böyle.
Bizim e, dostlarının gerçekten bugün tatil günleri.
Evet.
Yüreklerine sağlık. Dostları için çalışıyorlar. Bu büyük fedakarlığı. İnşallah oradaki çocuklarımız da, değil mi Faruk Bey, okuyacaklar.
Evet, evet. Okuyup büyüyüp
E, bize teşekkürlerini öyle yapmış olacaklar.
bu şekilde, evet, tabii.
Bu emeklerin karşılığını e, iyi bir
Artık okuyarak memleketimize faydalı olacaklar onlar da.
faydalı olacaklar.
Evet.
Bize teşekkürleri o. Yani biz o kadar bekliyoruz, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle yani.
Evet.
Dost eline gömlek hazırlıyorsun.
Sana ceza beş tane
Evet.
Anadolu'daki kardeşlerin için neler
çocuk.
Evet.
hissediyorsun hazırlarken?
Kaç tane dedin?
Güzel bir şey yani.
Hazırla parasını.
Güzel bir duygu onlar için.
Ya git sen aslan.
Yani öyle bir şey yaptığımız
Al.
Çocuklar sevinecekler, değil mi?
Evet, sevinecekler. Mutlu olacaklar.
Siz de öyle sevgiyle hazırlıyorsunuz.
Evet, biz de seviniyoruz. Evet.
Sağ olun, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten burada çalışanların hepsi sevgiyle, sevgi dolu. Yüzleri gülerek hazırlıyorlar. Herkesin biri bin olsun diyorum. Allah dilde dileklerini, gönülde muratlarını kabul etsin.
Onlar sizi bekliyor. On binlerce insan için biz aracı olduk, siz umut olun. İnsanımıza sahip çıkmanın tam zamanı. Dost eli.
Sevgili seyirciler, bir defter bir kalem için Bahçeşehir'de hazırlıklarımız hızla sürüyor. Şu anda yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Daha yolun başındayız. Ama bir şey beni çok duygulandırdı. Geçen yıl Amasya'nın bir köyüne gitmiştik. Oradaki kardeşim bu yılda bir defter bir kalem için bize yardım etmeye geldi. Vallahi hakkını helal et. Sizi tanıyalım biraz.
Helal olsun. Ben Turan Bütüne, ben Amasyalıyım. Dost eline yardım etmeye geldim.
Evet, geçen sene biz sizin köyünüze gelmiştik, değil mi?
Geldiniz, evet. Evet.
Bu sene ahde vefa bu olsa gerek. Bu sene de kardeşim, siz geçen sene bizim oraya kadar geldiniz, dağıtım yaptınız. Bu sene de ben size yardıma geldim dedi.
Yardıma geldim. Çok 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 teşekkür ederim dost eline.
Evet, yüreğine sağlık.
Nasıl çalışmalar?
Sağ olun.
Kolay mı bu mallar hazırlanıyor?
Yok, kolay da değil. Yani karşıdan bakması kolay.
Kolay değil mi?
Evet.
Evet, bizle beraber hazırlamak gerçekten zor ama biz bunu seviyoruz. Biz buna talibiz. Ee, biz mutluyuz, huzurluyuz. Bu yorgunluklar da tatlı yorgunluklar. Hep beraber bugün akşama kadar bakalım neler yapacağız.